Rüzgar oğlum sen yine nereye yaramazlık peşindesin? Ne geziyorsun burada, düşeceksin? Yaramaz çocuk. Bak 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 şunun yaptığına bak. Yaramaz ablan nerede senin? Nerede abla? Abla nerede oğlum? Hadi gel. Gel ablayı bulalım. Hadi gel gidelim ablayı bulalım. Bu sesler nereden geliyor? Yine ne hatlar karıştırıyorsunuz acaba ikiniz birden ya?
Ana.
Ne? <laughs> Bak bak ayıcık size ne yapıyor? Bak bak bak. Hadi gel gidelim ablaya bakalım. Abla nerede? Hadi gel oğlum. Gel. Koş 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 gidelim hadi. Hadi gel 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 abla nerede, gidelim bakalım. Gel koş. Bay bay ben gidiyorum Rüzgar. Rüzgar ben gidiyorum. Bak düşeceksin oğlum orada. Bak ne yapıyorsun sen, gel. Gel gidelim. Gel gidelim. Sarya odaya git. Hadi gel gidelim oğlum, tamam mı? Bakalım ne yapıyor. Cadı ablamız nerede? Nerede bu cadı ablamız? Hii, Hello Neighbor değil mi bu? Aa, elinde makaslar ve iğneler. Ne geziyorsun sen Hello Neighbor? Sarya nerede? Sarya ne yaptın sen?
Gittim.
Bayılttın mı? Nerede benim kızım?
Tavuklarım yine sahiptim.
Nereye sakladın?
Yukarı.
Hangi yukarı?
Yeşil yukarı.
Geldi geldi. Koş Rüzgar. Koş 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 koş. Koş. İnanmıyorum. Koş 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 Rüzgar. Saklanalım. Gel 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 gel. Burada dur. Tamam mı oğlum? Dur Rüzgar, saklan saklan saklan. Nerede bu yaramaz ya? Ablayı ne yaptı acaba? Sarya abla nerede Rüzgar? Sessiz olalım tamam mı? Bizi hemen bulmasın. Nerede bu ya? Bak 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 Rüzgar koş. Rüzgar Rüzgar yavaş yavaş oraya. Sarya bizi bulmuyor. Rüzgar Rüzgar oraya girmiş gel. Koş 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 gidelim. Rüzgar koş. Geliyor geliyor geliyor. Saklanalım saklanalım gel. Buraya saklanalım. Gel gardırobun içine saklanalım. Gel gel gardırobun içine saklanalım. Saklanıyoruz Rüzgar, tamam mı? Bizi bulamayacak. <gasps> İnanmıyorum Hello Neighbor. Koş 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 koş. Geldi geldi geldi. Koş koş koş. Koşalım koşalım koşalım. Geliyor geliyor bizi yakaladı. Hayır git buradan. Hello Neighbor. Gider misin buradan? Ne istiyorsun sen bizden?
Abuturuz.
Abur cuburumuz kalmadı. Artık kızımıza da yasakladığımız için almıyoruz eve. Artık yasak abur cubur. Almıyoruz. Bizde kalmadı. Kızım nerede? Kızımı söyle bana yerine. Kızımın yerini söyle bana çabuk.
İğnelerden.
Hayır ne olur yapma. Hayır. Aa.
Aa, aa, bu maske mi? Gel bakayım, gel gel sen. Gel buraya. Sen kimsin bakayım? Gel koş, yakalayalım şunu. Rüzgar koş. Bu kim? Ablam mı acaba bizi oyuna getiriyor abur cubur alabilmek için? Nerede bu kız? Nereye gitti? O Hello Neighbor değilmiş. Sayende maske olduğunu anladım. Nerede bu? Buraya mı saklandı? Ne yapıyorsun sen burada? Bakayım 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 bakayım. Aç şunu, aç aç. Bak bak bak. Sen ne yapıyorsun cadı kız? Sen bizi mi oynatıyorsun? Sen abur cubur almak için bizi mi oyuna getiriyorsun? Gel ben de sana iğne yapacağım. Ne? Bu iğneleri sana yapmaz mıyım ben? Sen bizi oyuna getirirsin değil mi? Sen dur. Bekle. Rüzgar. Gel ablaya iğne yapacağız. Koş. O bizi oyuna getirir değil mi? Biz de ona iğne yapacağız. Neredesin sen? Nereye gitti bu kız? Nereye saklandı Rüzgar? Nereye gitti? Ha buradaymış. Tut Rüzgar. Yine kaçtı ya Rüzgar. Tut yakala şunu. Tut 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 yakala. Bak bak bak. Ayıcığın arkasına saklanıyor. Sessiz olalım. Gel sessiz olalım.